Lezzethane kanalından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf yumuşacık kıymalı bir börek çeşidi tarifi vereceğim. Ben bunu evlenip geldiğimde eşimin ailesinden öğrenmiştim. Onlar buna tava ketesi derler ama bazıları da kıymalı bişi diyor. Şöyle göstereyim sizlere. Yumuşacık. İçinde kıyması sulu sulu zaten akıyor görüldüğü gibi. Şöyle çok lezzetli bir hamur işi. Bu hamur işini nasıl pişirmişiz? Şimdi aşamalarına geçelim. İlk önce beş bardak unumuzu yoğurma kabımıza aldık. Mayayı da tuzu da ilave ettim. Şimdi süt ve su karışımını yavaş yavaş ilave ederek yumuşak bir hamur yapacağım. Sade suyla da yoğurabilirsiniz fakat süt daha yumuşak olmasını sağlıyor hamurun. E, pişerken de daha çok kabar kabar olmasını sağlıyor. Puf puf oluyor. Hamurumuzu özleşene kadar yoğurduk. Şimdi mayalanması için beklemeye alacağız. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlayalım. Bunun için şöyle üç yüz gram kadar kıyma aldım. Bir tane soğanı rendeleyeceğim. Soğanı rendeledikten sonra üzerine şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Karabiber ve güzelce yoğuruyoruz. Hamur mayalanana kadar kıymamızı da dolapta bekleteceğiz. Hamurumuz puf puf kabardı. Şimdi şöyle hamuru açacağımız zemine bir miktar un serpip hamurdan, yumurtadan biraz daha küçük bezeler oluşturacağız.
Şöyle küçük küçük bezeler oluşturacağız. Tek tek açıp uğraşmak yerine şöyle beşer onar gruplar halinde açıp içlerini koyup kapatıp bir kenara almak daha hızlı ilerlemenizi sağlar. Onun için ben de şöyle birkaç tanesini açıp içlerini koyup daha sonra kenara alacağım. Diğerlerini açana kadar bunlar tekrar mayalanıyor. Aslında bir nevi çiğ böreğin mayalı hamurla yapılmış hali. Şimdi açtığımız hamura şöyle kenarına kıymasını koyuyoruz. Güzelce tatlı kaşığıyla şöyle yayıyoruz. Ve üzerini kapatıyoruz. Böyle böyle hazırlayalım. Daha sonra kızartma aşamasına geçeceğiz. Şimdi sıra geldi hamurlarımızı kızartmaya. Hamurları kızartırken ben böyle büyük yayvan bir tava kullanıyorum. Çünkü içerisine üç dört tanesini birden alabiliyorum. İçinde çiğ kıyma olduğu için, e, ısı ne çok yüksek ne çok düşük olmalı. Kıymanın tam ka-, e, pişebilmesi için. üç dört tanesini birden tavanın içerisine alınca o ısı dengesini kendi kendine ayarlıyor o şekilde. Ya da küçük tava kullanacaksanız eğer kızartmak için ne tam kısık ne tam açık, orta ayar bir ısı tutturmanız gerek. Dediğim gibi o kıymanın çiğ kalmaması için. Şimdi kı-, kızartma aşamasındayız. Şöyle alıyorum teker teker.
Hamurları çevirirken de şöyle maşa kullanırsanız eğer çatal yerine delinmesini engellemiş olursunuz. Delindiğinde kıymanın suyu yağ akacağı için patlamalara sebep olabiliyor. Buna da dikkat ederseniz en azından hani etrafı da batırmadan kızarma işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Şöyle yavaş yavaş kızaracak. Altın rengi alana kadar yağın içerisinde tutacağız. Daha sonra peçete yaydığımız kabın içerisine alacağız. Gördüğünüz gibi bir tarafları kızardı. Bu kıvam çok olması gereken kıvam bu şekilde. Şimdi tüm hamurlarımızı kızartıp servis aşamasında görüşelim. Hamurlarımızı kızarma işlemi bitti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.